Arkadaşlar ben zürafamı çektim. Şimdi hemen modelin yapımına başlamak için ipimi en baştan sabitledim. Ve birkaç sıra zürafa yapacağım. Zürafamı yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi modelimi yapmaya başlıyorum burada. İlk önce burada bir yuva oluşturacağım. Bir zürafa atladım. Sonra buraya geri dönüyorum. Şimdi yapacağımız pırpırlarda bir küçük bir büyük yapacağız. beş tane. İlk önce küçük yapıyorum. Şimdi büyük. Elimle şu şekilde ayarlayarak bakın. Sonra tekrar küçük yapacağım şimdi. Ve tekrar büyük pırpır yapacağım. Ve son olarak tekrar küçük pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra da şimdi devamında ise üç tane zürafa yapacağım şimdi. Üçüncü zürafamı yaptıktan sonra dördüncüye gelince gene bir zürafa atladım ve bir yuva oluşturdum. Bu yuvamın içine gene önce küçük pırpırımı yapıyorum.
Küçük pırpırı yaptıktan sonra bakın şuradaki pırpırın içine ipimi şu şekilde yürütüyorum arkadaşlar. Ve buraya bir yuva oluşturuyorum. Bu şekilde. Sonra bu yuvanın içine az önce yaptığım gibi küçük pırpır ve büyük pırpır. Sonra tekrar küçük pırpır ve tekrar büyük. Son olarak tekrar küçük bir pırpır yapıyorum. Ve sonra buradan ipimi aşağı indiriyorum. Ve burada küçük bir pırpır yapıyorum. Sonra da tekrar büyük pırpırımı yaptım. Ve burada tekrar küçük pırpır. Örneğimiz bu şekilde. Şimdi şu baştaki küçük fazla olan ipimi keseyim. Sonra Keloğlan yapacağımız yerlerin yapımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi üç tane zürafa yapıyorum. üç zürafamın ardından dördüncüye gelince geniş bir şekilde yuva oluşturdum. Bu yuvamın içine Keloğlan yapacağım alt pırpırları oluşturuyorum önce. Bakın burada iki tane şöyle küçük pırpır yaptıktan sonra üçüncü pırpırımı hepsinden daha uzun yapıyorum ve tekrar küçültüyorum.
Şimdi bundan aynı şekilde üç tane yan yana yapacağım arkadaşlar. Üçer zürafa boşluk bırakarak. Ben onları tamamlayayım ve birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, bakın. Aynısından iki tane daha yaptım ben. Şimdi ipimi şu üstteki uzun pırpırlarda buraya sabitledim. Buraya e, Keloğlanlarımızı yapacağız arkadaşlar. İpimi ben sabitledim. Düğümledim. Bir tane pırpır yapıyorum buraya. Sonra elimde çeviriyorum. Buraya ipi onun üstünden indirdim. Sonra tekrar çeviriyorum elimde. Ve sonra tekrar son bir kez çeviriyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ve ipimi kesiyorum burada. Bu şekilde. Hemen yanına bir tane daha yapalım. Çift düğümle başladım. İpimi kesiyorum. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Ve elimde çeviriyorum. Şu şekilde tutuyorum. Sonra tekrar çeviriyorum. Çevire çevire yapıyoruz bu şekilde Keloğlan oyasını. Ve şimdi tekrar çeviriyorum.
Ve burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Ben şimdi hemen birkaç tane daha yapayım. Ve en son yapmış, bitmiş halini sizinle paylaşayım. Çok güzel duruyor. Finalde buluşalım. Evet arkadaşlar, modelimin bitmiş hali de bu şekilde. Bugünkü modelim de böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Her gün yeni bir modelde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.